Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün yaptığımız egzersizlerin, kaslarımızı çalıştırdığımız egzersizlerden biraz daha farklı bir stil yapacağız. Bugün stretching yani esneme egzersizleri yapacağız sizlerle birlikte. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Keza çok hareketim var, çok egzersizim var. Birlikte hadi başlayalım. İlk egzersizim için kalçamın üzerine oturdum. Bacaklarım birleşik. Bu kez diğer egzersizlerde olduğundan farklı olarak dizlerimi birleştiriyorum. Öne doğru uzandım, uzandım, uzandım. Sırtımı rahatlatıyorum. Sonrasında egzersizimiz bununla bitmiyor tabii ki. Bu kez yan gövdemi rahatlatmak için bir kolumu diğer kolumun altından geçiriyorum ve öndeki uzanmış kolumda, yerdeki çapraz uzattığım kolumda uzanabildiği kadar uzanıyor. Ancak göğüs kafesinizi çevirmenizi ve bu pozisyona gelmenizi istemiyorum. Göğüs kafesiniz yine öne doğru dizlerinizde kapanmış olacak. Tek kolumu uzatıyorum. Diğer kolum da çapraz. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Burada beklenilen aslında yerdeki çapraz uzattığım kolumun tarafının gerginleşmesi, rahatlaması. Ancak tam tersi öndeki kolumun tarafı yani yan gövdem daha fazla esnemeye müsait oluyor. Tekrar gösteriyorum. İki kolumu da uzattım. Sırtımı rahatlattım. Bir kolumu içeriye aldım. Göğüs kafesim yine yere bakıyor. Başım yere bakıyor. Bu kez uzanabildiğim kadar yine her iki kolumu da uzatmaya çalışıyorum. Bu pozisyonda beş saniye kalmanız yeterli olacaktır. Tekrar kolunuzu uzatıp hafifçe bir iki saniye uzanmanız ve toparlamanız bu egzersizi tamamlamanızı sağlayacak. Yine aynı şekilde diğer tarafa da diğer kolunuzu uzatıp yani çapraz bir şekilde uzatmanız, göğüs kafesinizi yan çevirmeden yere bakacak şekilde gerdirmeniz hareketi tamamlamanızı sağlayacak.
İlk egzersizimiz böyleydi. Şimdi sıradaki egzersizimize geçebiliriz. İkinci egzersizimize devam ediyoruz. Bu kez yüzüstü uzandık. Alnımızı yere koyduk. İki kolumuzu yanlara açtık. Bacaklarımızı da aynı şekilde uzattık ve tek bacağımızı çapraz bir şekilde yana doğru almak. Ancak yine kalçamızı tam olarak bu şekilde geriye doğru itmeyeceğiz. Yine göğüs kafesimiz yerde olacak. Çapraz bir şekilde kollarımız yine yanlarda açık. Bacağımızı beş saniye bekledikten sonra yine başlangıç pozisyonuna dönebiliriz. Tekrar çapraz bir şekilde uzattım. Göğüs kafesimi yerden kaldırmamaya çalışıyorum. Alttaki bacağınızı yan çevirebilirsiniz. Daha rahat olacaksa geriye doğru çapraz bir şekilde attığınız bacağınızı uzatabildiğiniz kadar uzatın. Tekrar yine başlangıç pozisyonuna dönüyorum. Bunu eğer çok zorlanırsanız, kollarınız ve bacaklarınızı aynı anda kontrol etmekte sıkıntı yaşarsanız yine dirseklerimizi göğüs hizasında tutuyoruz. Göğüs kafesimizi öne bakacak şekilde uzatıyoruz ve çapraz bir şekilde koymamız, hatta bacağımızı açarak geriye itebildiğimiz kadar itmemiz bel bölgemizin, kalçamızın esnemesini sağlayacaktır. Dirseklerimizi yerden kaldırmıyoruz. Yine aynı şekilde bekliyor. Başlangıç pozisyonuna döndüm. Bunu yaparken, dirseklerinizin yerde olduğu versiyonu yaparken göğüs kafesiniz yukarıda olduğu için belinizde hafif rahatsızlık hissedebilirsiniz. Çok fazla rahatsızlık hissettiğinizde daha fazla ısrar etmeyin. Kendinizi dinleyin. İki dirseğim de yerde. Göğüs kafesimi olabildiğince yere doğru çevirmeye çalışıyorum. Dirseklerim bunu engelliyor zaten. Bacağımı da geriye doğru attım. Bu ikinci egzersizimizdi. Şimdi üçüncü esneme egzersizimizde devam ediyoruz. Şimdi üçüncü egzersizimizdeyiz. Hemen yine kalçamın üzerine oturuyorum. Ayak parmak uçlarım geriye doğru. Sonrasında öne uzanıyorum. Kalçamı ayaklarımın üzerinden kaldırıyorum. Parmak uçlarımı kendime doğru çekiyorum. Bunda kendi mesafenizi iyi ayarlamanız gerekiyor. Çok fazla öne doğru atmaya çalışmayın kollarınızı. Göğüs hizanızın biraz daha ilerisinde olması yeterli olacaktır. Şimdi parmak uçlarımı kendime çektim ve dizlerimi de yerden kaldırarak Kendimi üçgen haline getiriyorum. Olabildiğince topuklarınızı yere değdirmeye çalışın. Belli bir seviyeden sonra, belli bir tekrardan sonra topuklarınız da yere değecektir. Bu aşamada egzersizimiz bitmiyor. Esneme hareketimiz. Tek dizimizi kırıyoruz. Yerdeki bacağımızı daha fazla topuğumuzu yere değdirecek şekilde uzatıyoruz. Aynı hareketi diğer bacağımız için yapıyoruz. Tekrar değiştim. Üçgen pozisyonunuzun bozulduğunu hissediyorsanız biraz daha kollarınızı kendinize doğru çekip bacaklarınızı daha rahatlatabilirsiniz. İkisi de yerde. Ve tekrar dizlerimi yere koyup parmak uçlarımı geriye itip önde esniyorum. Ve üçüncü esneme hareketimizi de böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi sıradaki hareketimizde yine biraz önceki gibi kendimizi üçgen pozisyonuna getireceğiz. Bu aşamada çapraz bir şekilde kollarımızla bacaklarımızı tutmaya çalışacağız. Yine kalçamızın üzerine oturduk. Kollarımızı hafifçe ileriye ittik. Kalçamızı kaldırdık bacaklarımızın üzerinden ve parmak uçlarımızla geriye doğru itiyoruz. Dediğim gibi kendi mesafenizi ayarlayabilirsiniz. Bu aşamada kollarınız ve bacaklarınızın uzunluğu bu mesafeyi değiştirecektir. Bu hareketi yaptıktan sonra sol kolumla sağ bacağımı tutuyorum. Kendimi içeri çekiyorum. beş saniye kaldıktan sonra yine başlangıç pozisyonuna dönüp bu kez tam tersi şekilde sağ kolumla sol bacağımı tutuyorum. Tekrar uzandım. Bu aşamada topuklarınızı yere değdirmeye çalışmaya devam ediyoruz. Uzandım. Yine başlangıç pozisyonuna döndüğümde her iki elim de aynı hizada olması gerekiyor. Hem bacaklarım, hem kollarım, hem de sırt bölgem esnemiş oldu. Sırt üstü uzandım matımın üzerine. Bacaklarımı uzattım. Kollarımla birlikte lastiğimi kullanarak tek bacağımı önce kendime doğru çekeceğim.
Mesafesini lastiğin kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hafifçe yukarı doğru uzatacağım ve mesela benim şu anda çok gevşek oldu. Biraz daha gerginleştirip yerdeki bacağımı hiç yerden kaldırmadan, ayaklarımı düz tutarak, yani ileriye doğru itme pozisyonunda değil, ayaklarımı düz tutarak, dizimi de gerginleştirerek kırmadan asılmaya devam ediyorum. Eğer ki daha fazla istiyorsanız gerginlik, daha fazla çekebilirsiniz. Kaflarınız, alt kaflarınız, üst bacaklarınız inanılmaz gerilecek zaten. Sanki yukarıdan biri bu şekilde itiyormuş gibi kendi kuvvetinizle, direnç lastiğiyle aynı hareketi yapabilirsiniz. Yine yavaşça dizimi kırıyorum. Lastiğimi de serbest bırakarak bacağımı uzatıyorum. Şimdi aynı egzersizi diğer bacağıma da yapacağım. Kendime doğru çektim. Lastiğimi ayak tabanımın altından geçirdim. Kırık, kırık pozisyondan gerdirmeye başlıyorum. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Titremeyi görebiliyorsunuzdur. Bu arka kaslarımın ne kadar esnediğine şahit. Gerdirmeye devam ediyorum. Bir on saniye kadar gerdirdikten sonra hafifçe dizimi kırıp yine bacağımı uzatıyorum. Arka bacak kaslarınız aslında devamlı oturma pozisyonunda durduğumuz için çok fazla e, daralmaya gidebiliyor. Yani ileriki yaşlarınızda bir sırt kaslarınız, iki bacak kaslarınızda gerginlikler olabilir. Bu da yaş almakla birlikte küçülmenize işaret. Siz kaslarınızı ne kadar aynı boyda tutarsanız, bunu tabii ki yaptığımız egzersizlerle e, sağlamanız mümkün. Ne kadar aynı boyda tutarsanız hem kaslarınız çalışmaya devam edecek, o kasların varlığı daha fazla ortaya çıkacaktır. Bu da ilerleyen yaşlarda sizin faydanızadır. Sevgili izleyiciler, sıradaki egzersizimizde yine bacak kaslarımızı çalıştıracağız, rahatlatacağız, esneteceğiz. Bu kez iç bacak kaslarımız bunun aracısı olacak. Yine sırt üstü uzandım. Bir bacağımı kendime doğru çektim. Lastiğimi tuttum. Yeterli direnç sağlandığında bu kez bacağımı yana doğru açıyorum. Bu egzersizi yaparken yine göğüs kafesimiz yukarı doğru bakacak. Yani şunu istemiyorum sizden. Bu aşamaya gelmeyeceksiniz. Kalçamız yine başlangıç pozisyonunda kalacak.
Yukarı doğru uzattık ve açabildiğiniz kadar yana açmanızı istiyorum. Göğüs kafesim, kalçam full yukarı doğru bakıyor. Yana doğru uzattım. İç bacak kaslarınızın buraların yandığını ve esnediğini hissedebilirsiniz. Ne kadar açabilirseniz, yani şu aşamada kalmanız da bu aşamada kalmanız da bir şey ifade etmiyor. Bizim amacımız kasları harekete geçirmek, onların var olduğunu ve çalışacaklarını hissettirmek. O nedenle açabildiğiniz kadar açın, kalçanızın ve göğüs kafesinizin yukarı doğru baktığından emin olun. Yine aynı şekilde yukarı alıyorum bacağımı, kendime doğru çekiyorum ve bu egzersizi de böyle tamamladık. Tabii ki her iki bacağınıza da uygulamanızı istiyorum sizden. Özellikle dikkat etmeniz gereken nokta, daha fazlasını yapacağım diye, daha fazla açacağım bacaklarımı ya da kaslarımı daha fazla zorlamam gerekiyor diye bir düşünceden çıkmanız. Yapabildiğiniz kadar ilk aşamada zaten esneme hareketleri, esneme hareketlerinde de sakatlanmalar olabilir. Kaslarınızı zorladığınızda lif kopmalarına kadar yaşayabilirsiniz. Bizim amacımız bu değil. Kendimizi rahatlatmak, daha zinde olmak. Bunu amaçlarken sakatlanmak istemeyiz. Evet sevgili izleyiciler, son esneme hareketimizi yapıyoruz. Şimdi de yine sırt üstü uzandık, bacaklarımızı uzattık. Tek bacağımızı kendimize doğru çekiyoruz yine. Lastiğimizden yardım alıyoruz. Ve gerginliğini de ayarladıktan sonra uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz. Bu kez yana doğru değil, çapraz bir şekilde uzatacağız bacaklarımızı. Kollarımızdan destek alabiliriz. Yine biraz önceki söylediğim gibi yana doğru kalçanızın ve göğüs kafesinizin gitmesini istemiyoruz. Kendinizi olabildiğince karşıya bakar şekilde tutun ve bacağınızı uzatmaya çalışın. Bunu yaparken lastiği gergin tutabilirsiniz, dirseğinizle kontrol edebilirsiniz. Ancak göğüs kafesiniz her zaman yukarı doğru bakacak. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Uzatabildiğimiz kadar uzattık. Dizden kırık değil. Ve tekrar başlangıç pozisyonuna dönüp bacağımızı serbest bırakabiliriz. Yine bu egzersizde her iki bacağınızı da yapmanız önerimdir. Sevgili izleyiciler, bu bölümleri izlerken aslında hareketleri öğrenmeniz, hareketleri tekrarlamanız tabii ki dileğim. Ancak ihtiyacınıza göre bu hareketleri değiştirebilir, kendinizi dinleyerek yapabileceklerinizi değiştirebilirsiniz. Bugün yaptığımız hareketler esneme hareketleriydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bakalım neler yapacağız daha.